Evet arkadaşlar, özellikle velilerin büyük kabusu olan kuşak bağlamayı bugünkü videomuzda bunu size göstereceğiz. Boş zamanlarınızda evinizde çocuğunuzu alın, kuşağı alın ve gösterdiğim gibi bağlamaya çalışın. Hem de siz de öğrenmiş olursunuz. Şimdi bugün sana doğru şekilde kuşak nasıl bağlandığını videosunu göstereceğiz.
Evet ama bu da var.
Evet, şimdi aynı benim dediğim gibi yapıyorsun. İlk önce ne yapıyoruz? Bak burada yüz kimonumuzu, evet ne yapıyoruz?
100 kimon mu?
Evet. Bırak kuşağını.
Tamam, şunlar ne olacak?
Evet. Bırak kuşağını. Sen ne yapman lazım? Bağlaman lazım.
Aha.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Bak.
Aha.
Sağ tarafı alta geliyor. Sol üste geliyor. Tamam mı?
Aha, ben nereden böyle?
Sonra kuşağını al. Kuşağını al.
Evet, beyaz kuşak.
Evet, beyaz kuşak. Evet, bak böyle ortala. Bak iki kuşağı aynı seviyede. Bak aynı ölçüde olacak. Bak.
Yaptım.
Ama aynısı ne olsun bak. Birleştir. Bak tam buradaki ortaladın. Şimdi bak şurası ortası var ya.
Aha.
Bak burada kimononu bu şekilde yaptın ya. Yap. Tam ortası.
Kimon mu?
Evet, tam ortası buraya getiriyorsun.
Tam bunu.
Evet.
Şu düşüyor da. Tamam.
Evet. Alta getirdik. Şuraya.
Evet, o da oldu.
Şuraya getirdik.
Aha.
Bak.
Sonra.
Ve ne yapıyoruz bak. İki tarafı da bu şekilde kendi belimiz etrafımızda dolaştırdık.
Evet, oldu.
Ama bak benim iki tane eşit kuşağım oldu. Senin olmadı. Onu eşitle işte.
Bakayım.
Biraz çek bak.
Ha, oldu.
Ama burada oldu. Burada tam ortada eşit olması lazım. Tamam, çok güzel. Şimdi onları böyle bak üst üste getirdik. X oluşturduk.
Evet, ikisi bunlar düşüyor ama.
Düşüyor çünkü yapamıyorsun.
Tamamdır.
Evet. Neyse ilk önce seyret sen. İlk önce seyret. Bak bu şekilde oluşturduk. Gördün mü? İki tane ucumuz var. İkisini birleştirdik. Üstteki kemer bak. Üstteki kemer iki kemerin altından bak. Göbeğin altın şey hizasını alttan geçiyor.
Hı hı. Evet.
Yaptın mı?
Oldu.
Olmadı. <laughs> Sonra bak üste getirdik ve bu şekilde düğüm yaptık.
<laughs> Evet, ben bu böyle oldu.
Evet, şimdi sana yapıyorum bak.
Hmm.
Yaklaş yanıma, yaklaş yanıma.
Hı hı.
Şimdi ilk önce buraya dön.
İyi. Hı hı.
Bak şuradaki bağlarda ne yapıyoruz?
İşte ben de ondan
İşte ilk önce onları bağlıyoruz.
bahsetmiştim.
İşte onları bağlaman lazım. Senin burada diğer bağ, evet.
İşte hı hı.
Bağladık.
Sonra ne yaptık? Bak şurada eşit şekilde ortaladık.
Evet,
Tam göbeğin delin yanından burada etrafında dolaştırdık.
ha, evet.
İki tane ucumuz oldu. Birleştirdik.
Evet.
Alttan geçti.
Geçti. Evet, yaptım.
Bekle, bekle, bekle. Bak, sonra ne yaptık? Bu basit şekil.
Bu basit şekil ve tak.
Evet. Şimdi çıkar, tekrar beraber yapalım.
Yaptım. Bakalım kendim yapabiliyor muyum?
Evet. Bir daha, bir daha. Evet. Şimdi ortaladık kuşağı. Koyduk üst üste. Değil mi?
Evet, orta. Evet.
Yaptın mı?
Evet, ortaladım.
Tamam, bak nereye koyduk? Tam göbek deliğin biraz aşağısında.
Evet.
Orta kemerin ortasına koyduk.
Hı-hı.
Ve etrafında bu şekilde dolaştırdım.
Bu kolay gibi. En kolayı.
Kolay aslında, çok kolay.
Evet.
Bak böyle bir şey olur mu sana? Bak böyle kiks olacak. Tamam. Şimdi üsttekini, bak üstteki kemeri al ve ikisinin altından geçir.
Evet.
Bak böyle iki tane uç olacak.
Evet, oldu galiba.
Evet. Sonra bak, sonra düğüm yap. Hop. İkisini al ve çek. Bu en basit şekil kuşak bağlama şekli.
İşte.
Bunu bol bol evde dene, tamam mı?
Evet, o da oldu.
Yani bunları evde boş zamanında al kuşağını kendi etrafında. Eğer takıldıysan bu videoyu seyret. Nerede seyredeceğiz? Senjutsu Dojo'nun YouTube kanalında seyrediyorsun, tekrar tekrar ediyorsun. Boş zamanlarınızda evinizde çocuğunuzu alın, kuşağı alın ve gösterdiğim gibi bağlamaya çalışın. Hem de siz de öğrenmiş olursunuz. Kim bilir bir gün siz de savunmasanatları yapacaksınız ve ihtiyacınız olacak. Hadi videoyu seyredelim.